Merhaba, bugün seninle Cengiz Aytmatov'un o etkileyici dünyasına, Sarı-Özek Bozkırı'nın tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Elimizdeki kaynaklar, yani Gün Olur Asra Bedel romanından seçtiğin kesitler, bizi o uçsuz bucaksız, evet sert coğrafyaya götürüyor.
Evet, gerçekten sert bir coğrafya.
Burası öyle bir yer ki, metinlerde de gördüğümüz gibi demiryolu hayatın adeta atardamarı olmuş. Sürekli geçen trenler hem bir bağlantı sağlıyor hem de bazen şey gibi, hani o tilkinin trenle karşılaşması anlatılıyor ya.
Evet evet hatırlıyorum o kısmı.
İşte onun gibi ürkütücü, ezici bir gücü de simgeliyor sanki. Bu sohbetimizde amacımız bu kesitlerdeki derin anlam katmanlarını biraz aralamak. İnsanın hafızasıyla, zamanın o ağırlığıyla, zorlu koşullarda var olma mücadelesiyle.
Ve tabii anlam arayışıyla.
Aynen. Ve o hiç bitmeyen anlam arayışıyla nasıl başa çıktığını anlamak, Aytmatov gibi büyük bir yazarın metinlerine yakından bakmak her zaman ufuk açıcı oluyor zaten.
Kesinlikle. Bu kesitler adeta birer pencere açıyor önümüze. Sadece bir hikaye okumuyoruz aslında. İnsanın doğayla, anılarıyla, e, toplumsal baskılarla ve hatta evrenin kendisiyle kurduğu o çetrefilli ilişkiye dair temel sorularla yüzleşiyoruz bir bakıma.
Evet.
Ve bu sorgulamaların merkezinde de büyük ölçüde Boranlı Yedigey karakteri yer alıyor, değil mi? Onun deneyimleri üzerinden bu temaların nasıl iç içe geçtiğini göreceğiz hep birlikte.
O halde Yedigey ile başlayalım. Metinlerde hem onun hem de karısı Ukubala'nın hani yaşlandıklarını fark ettikleri o dokunaklı anlar var. Ukubala'nın artık eskisi gibi hızlı yürüyememesi, nefesinin çabuk tıkanması, yüzündeki çizgilerin belirginleşmesi.
Hı hı.
Yedigey bunları fark ediyor ve içinde bir sızı hissediyor sanki. Şöyle düşünüyor. Demek ihtiyarlık iyice omuzlarımıza çöktü artık. Bu sadece fiziksel bir yıpranma değil gibi. Zamanın geçişine dair hüzünlü bir kabulleniş.
Çok doğru bir nokta. Ama işin ilginç yanı Yedigey'in kendi yaşlılığına karşı gösterdiği direnç. Yani sağlığından pek şikayetçi değil, hatta anlatıda nasıl gençler su dökemezdi eline diyecek kadar dinç olduğu vurgulanıyor.
Evet, o ifade dikkat çekici.
Bu ikili durum, hani kendi gücünü hissederken sevdiklerinin zayıflamasına tanık olmak, yaşlılık deneyiminin karmaşıklığını çok iyi gösteriyor bence. Üstelik emekliliğin yaklaştığını da biliyor.
Tabii, bir de bütün bunlar nerede yaşanıyor? Sarı-Özek gibi bir mahrumiyet bölgesinde.
Aynen öyle. Metindeki o bozkır uçsuz bucaksız, insan ise küçücüktür ifadesi var ya.
Evet.
Oradaki mücadelenin özeti gibi. İnsanın doğa karşısındaki küçüklüğü ama aynı zamanda o direnme azmi.
Bu dirençte hayvanların da payı büyük galiba. Özellikle Yedigey'in devesi Karanar sadece bir yük hayvanı değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil. Dostu Kazangap'ın hediyesi olması da ayrı bir anlam katıyor. Bir yoldaş adeta. Bozkır'ın kendisi gibi güçlü, dayanıklı bir varlık.
Hatta şey detayı vardı, zamanında bilim insanlarının ilgisini çekmiş, fotoğrafları çekilmiş.
Evet evet, bir zooloji kitabına kapak olmuş.
Düşünsene, bu Yedigey için o sıradanlığın içinde unutulmaz bir gurur anı olmalı. Ne bileyim, farklı bir olay.
Kesinlikle. Karanar Yedigey için sadece bir araç değil yani. Aynı zamanda geçmişe açılan bir kapı gibi. Ona bakarken, onu havutlamaya çalışırken bile eski günleri, Kazangap'ı, birlikte aştıkları zorlukları hatırlıyor.
Hı hı.
Bu durum insanın özellikle böylesine izole ve zorlu koşullarda doğayla kurduğu o derin duygusal bağın ne kadar hayati olabileceğini gösteriyor. Karanar, Yedigey'in yalnızlığının ve anılarının sessiz bir tanığı gibi adeta.
Anılar ve kayıplar demişken, hikayenin merkez üssüne Yedigey'in can dostu Kazangap'a geliyoruz. Metinlerin hemen başında onun ölüm haberiyle karşılaşıyoruz. Bu Yedigey için sadece bir arkadaşın kaybı değil sanki. Daha derin bir şey.
Evet, sanki geçmişle olan son sağlam köprülerden birinin yıkılışı gibi. Çok ağır bir kayıp.
Cenazenin nereye defnedileceği konusundaki tartışma da ilginç. Yani geleneksel ana beyit mezarlığı mı yoksa daha yakın ama sıradan olan Kumbel mi? Bu basit bir lojistik mesele gibi duruyor başta ama
Ama değil, tam olarak öyle. Bu tartışma aslında geçmişin değerini bilme ve onu koruma mücadelesinin somut bir yansıması. Yedigey için Anabeyit sadece bir mezarlık değil, atalarının yattığı, köklerinin bağlı olduğu kutsal bir mekan orası.
Anlıyorum.
Oraya gömülmek bir devamlılık demek onun için. Kazangap'ın ölümüyle birlikte Yedigey, geçmişteki o zorlu günleri, hani bin dokuz yüz elli bir elli iki kışlarında donmuş demir yolunu insan gücüyle, küreklerle açma çabalarını falan hatırlıyor.
İnanılmaz bir emek.
İşte burada çok çarpıcı bir nokta var. Gençlerin bu fedakarlıkları küçümsemesi, hatta enayiler diyerek alay etmesi.
Evet, o kısım çok acı.
Bu hafızanın ve tecrübenin kuşaklar arasında nasıl kopabildiğini, geçmişin değerinin nasıl anlaşılamadığını acı bir şekilde gösteriyor. Yedigey için Kazangap, çocuklarının ikinci babası, yaşayan bir tarihti adeta ve onun ölümüyle bu tarih de sessizliğe gömülüyor.
Geçmişin yükünü taşıyan bir diğer önemli figür de Abutalip Kuttubayev.
Onun hikayesi de çok sarsıcı. Savaş esiri olmuş, partizanlarla savaşmış, sonra öğretmenlik yapmış ama o şüpheli geçmişi yüzünden sürekli dışlanmış.
Evet, adeta lanetlenmiş gibi.
Ve sonunda Sarı Zöek'e sığınmak zorunda kalmış biri. Onun hikayesi özellikle Sovyet dönemi bağlamında siyasi baskının bireyi nasıl ezebildiğini, tarihin sıradan insanlar üzerindeki yıkıcı etkisini çok net ortaya koyuyor.
Abutalip'in en çarpıcı ve trajik yönü sanırım o gizli yazma eylemi. Yani yaşadıklarının unutulmaması için çocuklarına bir miras bırakabilmek için geceleri gizlice anılarını kaleme alıyor.
Evet, o ifade çok güçlü. Benim mirasım, benim ruhumdan, benliğimden, yazılarımdan ibaret olacak.
Çok güçlü değil mi? Bu, hafızanın sadece kişisel bir mesele olmadığını, aynı zamanda kimliği ve kültürel devamlılığı korumanın bir aracı, hatta bir direniş biçimi olduğunu vurguluyor. Fakat kaderin cilvesine bakın ki, tam da bu yazma eylemi onu yok oluşa götüren süreci tetikliyor.
Evet.
Bu Aytmatov'un kurduğu acı ironilerden biri bence.
Evet, o Akdoğan bakışlı müfettiş Tansıkbayev'in gelişiyle işler çığırından çıkıyor zaten. Abutalip'in anılarında bahsettiği bir İngiliz albay detayı yüzünden.
Akıl alır gibi değil.
Evet, İngiliz gizli servisiyle ilişkisi gibi absürt bir suçlamayla tutuklanması ve sonra gelen o ölüm haberi, büyük ihtimalle ayrılığın ve haksızlığın acısına dayanamıyor.
Çok trajik.
Yedigey'in bu süreçteki eli kolu bağlı tanıklığı, çaresizliği, sonrasında Abutalip'in adını temize çıkarmak için gösterdiği çaba, insanın içine acıtan bir çaresizlik ve aynı zamanda büyük bir vefa öyküsü var burada.
Abutalip'in ölümünden yıllar sonra aklanması ve bu haberin resmi bir yazıyla gelmesi. Bu da ilginç, adaletin ne kadar geç işleyebildiğini ama aynı zamanda sistemin kendi hatalarını belki de düzeltebildiğini gösteriyor bir yandan.
Yelizarov'un mektubu ve Tansıkbayev'in cezalandırıldığı bilgisi de var, evet.
Evet, bu da o değişime işaret ediyor olabilir. Ancak şu da bir gerçek ki, geç gelen adalet, kaybedilen canı ve yaşanan acıları geri getirmiyor maalesef. Bu durum sistemin birey üzerindeki gücünü ve bireyin bu güç karşısındaki kırılganlığını bir kez daha hatırlatıyor bize.
Sarı-Özek Bozkırı, sadece geçmişin hayaletleriyle değil, aynı zamanda geleceğin teknolojisiyle de iç içe bir yer gibi. Yakındaki o Sarı-Özek bir uzay üssünden fırlatılan roket, Yedigey için tam bir şok etkisi yaratıyor bu.
O tasvir çok canlı gerçekten.
Ne güçlü o öyle, alev alev yanıyor, yükseliyor, yükseliyordu diyor. Bu, onun dünyasına ait olmayan, anlamlandırmakta zorlandığı neredeyse doğaüstü bir güç gösterisi gibi algılanıyor.
Ve bu roket fırlatılışının ardında da ilginç bir katman daha var aslında.
Bu kesitler bize roketin gizli bir görev için, yani Amerika-Sovyet Ortak Uzay İstasyonu Parite'deki olağanüstü bir durum için fırlatıldığını söylüyor.
Evet, Parite istasyonu.
Sonradan anlıyoruz ki istasyondaki kozmonotlar Parite bir iki ve iki bir olarak geçiyor, dünya dışı bir uygarlıkla Orman Göğsü gezegeniyle temas kurmuşlar.
İnanılmaz bir alt hikaye bu.
Daha da ilginci, dünyadaki bitmek bilmeyen çatışmalardan, bölünmüşlükten o kadar bezmişler ki, geri dönmek yerine o yeni gezegene gitmeye karar vermişler. Bu alt hikaye, Sarı Özet'teki o yerel, kişisel dramlarla, küresel ve hatta evrensel meseleler arasındaki beklenmedik bağlantıyı kuruyor.
Çok katmanlı bir anlatı gerçekten.
Kozmonotların dünyadaki bu bölünmüşlükten kaçma isteği, aslında romandaki ana temalarla, yani kimlik arayışı, köksüzlük ve çatışmalarla derinden rezonansa giriyor bence.
Evrenselden tekrar en derine, Bozkır'ın o kadim hafızasına dönersek, karşımıza Mankurt efsanesi çıkıyor. Bu gerçekten tüyler ürpertici bir şey.
Kesinlikle.
Van Van'ların esirlerin hafızasını silmek için uyguladığı yöntem, başa geçirilen taze ıslak deve derisinin güneşte kuruyarak kafayı mengene gibi sıkması, saçların içeri doğru batması, korkunç.
Akıl almaz bir vahşet.
Bu sadece fiziksel bir işkence değil. İnsanın kimliğine, bilincine, geçmişine, yani onu o yapan her şeye yönelik bir saldırı resmen. Hafızayı yok ederek insanı bir robota, bir köleyi çevirme çabası.
Mankurt bu korkunç sürecin sonunda annesini, babasını, geldiği yeri, adını unutan, sadece efendisinin emirlerini yerine getiren bir köleye dönüşüyor. Efsanedeki o Nayman Ana'nın hikayesi.
Evet, çok acıklı.
Mankurtlaştırılmış oğlunu bulup ona kim olduğunu hatırlatmaya çalışması ama oğlunun efendilerinin emriyle annesini okla vurması, bu hafıza kaybının ve kimliksizleşmenin trajedisini en vurucu şekilde anlatan sahnelerden biri herhalde.
Kesinlikle.
Bu efsane Abu Talib'in zorla unutturulmaya çalışılan geçmişiyle doğrudan bir paralellik taşıyor tabii. Aynı zamanda daha geniş anlamda kültürel hafızanın sistematik olarak yok edilme tehlikesine, insanın köklerinden koparıldığında neye dönüşebileceğine dair güçlü, zamansız bir metafor sunuyor.
Çok doğru.
Geçmişini bilmeyen, bir anlamda mankurtlaşan bir toplumun ya da bireyin ne kadar savunmasız kalabileceğini düşündürüyor insana.
Yedigey'in kendi hayatındaki kişisel travmalar da az değil tabii. Savaşta yaşadığı o beyin sarsıntısı, cepheden döndüğünde ilk çocuğunu hiç göremeden kızamıktan kaybettiğini öğrenmesi, çok ağır bir yük bu.
Evet.
Bu acının üzerine bir de karısı Ukubala'nın yıllarca taşıdığı o vicdan azabı ekleniyor. Hani nenelerin sözünü dinleseydim kurtulurdu düşüncesi. Bunlar sadece geçmişte kalmış acılar değil anlaşılan. Yedigey'in bugünkü karakterini, hassasiyetlerini, belki de Kazangap'a ve Abu Talip'in ailesine olan bağlılığını şekillendiren derin izler bunlar.
Abutalip'in ölümünden sonra Yedigey'in onun dul eşi Zarife'ye karşı hissettiği o karmaşık duygular da bu izlerin bir yansıması gibi sanki. Bir yanda ölen dostuna karşı duyduğu sorumluluk var, Zarife ve çocuklarını koruma isteği.
Evet.
Diğer yanda ise kendine bile itiraf etmekten çekindiği bir aşk filizleniyor gibi.
Çok insani bir durum aslında.
Ve Zarife'nin çocuklarıyla birlikte Boranlı'dan ayrılma kararı Yedigey için büyük bir darbe oluyor. Bu çaresizliğin ve kaybın acısını bir anlık öfkeyle en yakın yoldaşı devesi Karanar'dan çıkarmaya çalışması.
O sahne de çok etkileyici.
Yaşadığı içsel fırtınayı ve duygusal yükü çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Kontrol edemediği acıyı kontrol edebildiği tek varlığa yöneltiyor sanki o an.
Bu noktada anlatılan Raymalı Aga efsanesi de ilginç bir paralellik sunuyor aslında. altmışını geçmiş yaşlı bir halk ozanının genç şarkıcı Begima'ya duyduğu aşk,
Evet, o da ayrı bir katman.
toplumun, ailesinin, özellikle kardeşi Abdilhan'ın sert tepkisiyle karşılaşması, aşkı için her şeyi göze alması ama sonunda trajik bir şekilde engellenmesi, Yedigey'in özellikle Zarife'ye karşı hissettikleri ve yaşadığı o içsel çatışma düşünüldüğünde, bu efsaneyi dinlerken kendi durumuyla bir bağ kurduğunu tahmin etmek zor değil sanki.
Hı hı.
Belki de kendi yaşayamadığı, bastırdığı duyguların bir yansımasını görüyordur bu efsanede. Kim bilir?
Çok olası. Ve tüm bu kişisel ve toplumsal dramların doruk noktası belki de Kazangap'ı ana beyte götürme çabası sırasında yaşanıyor. Tam hedefe ulaşacakken karşılarına çıkan o dikenli teller.
Evet, oteller.
Bu sadece fiziksel bir engel değil aslında. Bu teller geçmişe, köklere, kutsal sayılan değerlere ulaşmanın modern dünya, bürokrasi ve askeri yasaklar tarafından nasıl engellendiğinin somut bir metaforu gibi.
Çok güçlü bir sembol.
Nöbetçi askerle ve daha sonra Kazangap'ın kendi oğlu Sabitcan'la yaşanan tartışmalarsa hem bürokrasinin o anlamsız katılığına hem de yeni neslin geçmişe ve geleneklere karşı artan duyarsızlığına, hatta pragmatizmine yönelik bir eleştiri sunuyor adeta.
Sabitcan'ın tavrı özellikle.
Evet, Sabitcan'ın babasının son arzusunu yerine getirmek yerine pratik olmayı seçmesi Yedigey'in savunduğu değerlerle tam bir tezat oluşturuyor. Çok çarpıcı bir karşıtlık var orada.
Yerine inen bir anlatı sunuyor bize. Kayıp, hafıza, aşk, dostluk, vefa gibi kişisel temaların yanı sıra,
Siyasi baskı, kültürel erozyon, gelenekle modernitenin çatışması gibi.
evet, bu toplumsal meselelere de dokunuyor. Yedigey'in deneyimleri üzerinden hem bireysel trajedilere hem de tarihin ve modernleşmenin getirdiği sarsıntılara tanıklık ediyoruz.
Aynen öyle. Mankurt efsanesinin karanlığından uzay çağının başlangıcına, bireysel gönül yaralarından toplumsal adalet arayışına uzanan geniş bir çerçevede İnsanın o anlam bulma çabası ve özellikle kökleriyle, geçmişiyle bağını yitirmeme mücadelesi öne çıkıyor.
Hı hı.
Bu metinler bize hafızanın hem insanı ayakta tutan bir güç hem de bazen taşınması zor bir yük olabileceğini ama onsuz kalındığında kimliğin ve ruhun eksileceğini derinden hissettiriyor.
Bu yoğun sohbetin ardından aklımızda kalan soruları sona yöneltelim o zaman. Kendi geçmişinle, yani unutmak istediklerinle ve hatırlamak zorunda olduklarınla kurduğun ilişki nasıl? Sence de bazen unutmak daha mı kolay geliyor insana, yoksa hatırlamanın getirdiği o yük ve acıyla yüzleşmek mi bizi daha bütün, daha insan kılıyor?
Ya da şöyle soralım belki de. Günümüz dünyasında tıpkı Sarı-Özek gibi bizi çevreleyen o devasa bilgi ve değişim akışı içinde bizi biz yapan o kırılgan anılarımıza ve kurduğumuz insani bağlara ne kadar sahip çıkabiliyoruz acaba? Yoksa farkında olmadan modern zamanların mankurtları haline gelme tehlikesiyle mi karşı karşıyayız? Belki de bu sorular üzerine biraz düşünmek kendi içimizdeki Sarı-Özek'e bir yolculuk yapmak anlamına gelir. Ne dersin?